Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ben bu motiften çocuk yeleği yaptım. Böyle yirmi sekiz tane motif gitti arkadaşlar. Sonra birleştirmeyi de tarif edeceğim bugün size. Ve şu kenar ilmeğimizi de birleştirdikten sonra tekrar aynı işlemi yaparak böyle çevresini dolandım. Arka tarafını da göstereyim. Böyle. Motif çok hoşuma gittiği için dedim bir tane kız çocuğu yeleği yapayım. Böyle. Şimdi lif ipi ipimizde bir tane de fazla motif yaptım, birleştirmeyi birlikte yapalım diye arkadaşlar. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Kolay gelsin size de. İnşallah yardımcı olabiliyorum da size. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. bir altı tane zincir, iki dört beş altı. Şimdi bu ilk çektiğimiz zincirden çıkalım ve kaydırma tekniğiyle geçelim. Bir tane zincir çekelim. Bunu saymayalım arkadaşlar. on iki tane sık iğne. bir üç dört beş altı yedi. Bu ipimizi de böyle kaybedelim. Buraya alalım. sekiz dokuz on on bir ve on iki. Şimdi burada ilk çektiğimiz sık iğneye batalım ve kaydırma tekniğinden çıkalım. bir iki üç dört zincir çekelim. iki mil baş alalım arkadaşlar. Tam onun yanına iki mil başlığı almıştık. Şimdi ikisini birlikte, ikisini birlikte, hep ikisini birlikte çekelim. bir iki mil başı, ikisini birlikte gene yanındaki zin, sık iğnemizin tepesine iki tane ikili tra trabzan yapalım arkadaşlar. İki tane. iki üç dört zincir. Yanındaki zincirimize batalım. Sık iğneyle çıkalım. Şimdi bir iki üç dört zincir, tekrar iki mil başı.
İki birlikte, ikisini birlikte üç kere de çıkalım. Bir, iki. Yanındaki zincirimize batalım tekrar. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar yanındakine mil başısız batalım dört zincirden sonra. Sık iğne ile çıkalım. bir, iki, üç, dört zincir, iki mil başı. Tekrar şu yanındaki sık iğnemize batalım. İkisini birlikte, ikisini birlikte üç kere de bitirelim. Bundan dört tane yapalım arkadaşlar. üç oldu. iki, üç, dört zincir yanına. Bakın ipimiz de yok oldu arkadaşlar, öyle kesmemize sonra kaybetmeye uğraşmayalım. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar yanındakine batalım ve sık iğne ile aynı bir tane zincir çekip iki ipimizi koparalım, keselim arkadaşlar. Ve burada bitirelim. Şimdi pembemize geçelim. Şimdi bunu burada kaybetmek için arkadaşlar şu yan tarafından sağından batalım pembemizi. Beyaz ipimizi de kaybedelim oradan. Böyle alalım. Bir tane zincir çekelim. Pembe ipimizi geçirelim. Buraya da dört tane zincir olacak başlangıca. İpimizi kaybedelim burada. iki mil başı. Bu zincirin yanındaki yere batalım arkadaşlar. Gene ikili çekelim hep trabzanımızı. Şimdi böyle iki, üç, dört. Beyaz ipimizi de buraya yatıralım ve sık iğne yapalım.
Şimdi dört zincir tekrar iki, üç, dört zincir, mil başı iki tane. Buraya da aynı dört, iki trabzan yapalım ikili. Böyle iki iki çıkalım. iki zincir, iki, üç, dört zincir. Buraya batalım. Ha, burada zincir yoktu arkadaşlar, pardon. Şimdi burada üç tane trabzan yapalım arkadaşlar. üç tane trabzan, sonra buraya birleştirelim sağına soluna ve kaydırma tekniğiyle çıkalım. Böyle bir, iki, üç, dört zincir. Tam bu zincirimizin yanındaki yuvaya batalım. iki, üç, dört zincir. Tekrar kaydırma tekniğiyle bir, iki, üç, dört, tekrar dört zincir ve gene iki, iki çekelim. Şimdi üç tane trabzan yapalım buraya. bir, iki, üç, dört zincir.
Şimdi bu sonuncuda da arkadaşlar buraya batalım. Beyaz yıllık yere. Bir, iki zincir çekelim ve ipimizi koparalım. Bu beyazın da kayboldu zaten, altta kaybettik. Keselim. Şu pembemizi de keselim. Şimdi gri, gri ipimizi alalım. Bu tarafından başlayalım. Fark etmez, herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz arkadaşlar. dört zincir, ikili trabzan tepelere, bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki, üç, dört zincir, iki, üç trabzan bu kenara. Şimdi buraya da pembenin içinden geçip kaydırma tekniğiyle iki, üç, dört zincir, iki, buraya da üç tane trabzan yapalım. Bu ortalara üç tane trabzan, bu kenarlarımıza iki trabzan, birer de yanlarında zincirler oluşuyor arkadaşlar. Bu ipimizi de öyle kaybedelim. iki, üç, dört zincir. Pembe ipimizi de oraya yatıralım.
bir, iki, üç, dört zincir. Bu işlem de böyle arkadaşlar. Ben dolanayım geleyim buraya. Tekrar beyazımızı başlayalım. Şimdi birleştirmeyi yapacağız arkadaşlar. Bu kenara gelelim. Bu yanlarda trabzan hep üç. Sadece köşelerdeki tane. İpim de lif ipi arkadaşlar. Şimdi zincir çekmiyoruz burada. Tam tığımızı şiş çıkaralım arkadaşlar. Önce diğer motifimizden batalım. Böyle birleştirince daha düzgün oluyor. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar kaydırma tekniğiyle bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi diğer bu tepemizden batalım.
iki mil başı, üç tane trabzan kaydırma tekniğiyle çıkalım. bir, iki, üç, dört zincir tekrar. Gene aynı burada üçüncüden ilmeğimizden batalım. Mil başı, üç tane trabzan, dört zincir, dört zincir, üç, dört. Burada baştan batalım arkadaşlar. Baş taraftan köşenin ilk başından böyle dört zincir. Birleştirmemiz oldu. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.